Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Aslında videoyu bir 10-15 dakika önce başlatmam gerekiyordu ama unuttum video çekmeyi. Bir süre ara verdikten sonra alışkanlık oluyor. Bakın şöyle kolide bana şehir dışından yeni balıklar geldi. Kolisini de göstereyim. Poşetleri falan açtım ben arkadaşlar. O yüzden size tam koliyi açarken falan gösterecektim ama çok da önemli değil. Gelen balık arkadaşlar Mersin balıkları. Bunun hikayesini şöyle anlatayım ben size arkadaşlar. Küçük boy Mersin balığı aldım. Biliyorsunuz Mersin balıkları bende geçen sene o 25-30 santim 3-4 tane vardı önceki senelerde. Her sene bir tane öldü. En son ikisini de kaplumbağa öldürdü. Diğer iki tanesi şöyle diyeyim. Her sene bir tane öldü dedim. Diğer iki tanesi aslında bir nevi bakın şöyle bir tane manyak gibi yüzen var görüyorsunuz. Bunlar da iki tane var hatta. Bunlar da bu tarz yüzme, sıcağa gelememe olayları var. Sıcak suya gelemiyorlar. Bu tarz olaylardan dolayı da ölebiliyor arkadaşlar. Diğer ikisi ben aldığımda bu tarz duruyorlardı, ters yüzüyorlardı vesaire. Ama bir zaman sonra toparladılar. Bir 5-6 ay baktım, 7-8 ay hatta büyüdüler falan ama yine bir zaman sonra öldüler maalesef ki. Ama bir tanesi çok sağlıklıydı. O da benimle sağlıklı kaldı zaten, en son o kalmıştı. Biliyorsunuz dışarıdaki havuza koymuştuk. Onu da en sonunda bizim kaplumbağa yemişti. Bu pençe atıp arkadaşlar bunların dişleri diyorum. Vücutları toynaklı, tırtıklı olduğu için böyle toynaklı diyorum. Tırtıklı olduğu için dikenli. Kaplumbağa da tırnağı uzun. Eline atıp yakalıyor arkadaşlar. Tahminimce o şekilde öngörüyorum. Her neyse konumuza devam edelim. Bakalım Mersin balığı aldım arkadaşlar. Yani çok zor bulunuyor. Bir çiftlikten bunlar bir rica üzerine geldi. Ben de bulmuşken dedim bari fazla gönderin de hani ölüyorlar, kalıyorlar, malıyorlar, elimizde fazla kalsın. Bir de görünüşü güzel balık. Zor bulunuyor falan. Biliyorsunuz alsat yapmak için almıyorum zaten. Tamamen beslemek için alıyorum. Biraz Japonları falan azaltmaya başladım arkadaşlar. Hazırda denk gelmişken söyleyeyim. Japonlardan almak isteyen varsa yavrulardan falan satıyorum arkadaşlar bu aralar biraz. Azaltıyorum yani. Hatta bunların size videosunu çektim mi hatırlamıyorum ama limon kafalar geldi arkadaşlar. Belki de çekmişimdir, belki de izlemişsinizdir. O kadar çok ara verdim ki artık hangi videoları çektiğimi bile unutuyorum ben. Şöyle yandan göstereyim. Bunları yeni getirdim arkadaşlar. Hepsi limon kafa. Her neyse onları da yine çekmediysem detaylı gösteririm ama çektim diye hatırlıyorum. Şu an hangi video çektiğimi bile hatırlamıyorum yani. Bir de daha sabahın çok erken saatlerindeyiz. Kafam da çok yerinde değil. Böyle küçük Mersin, boy Mersin balıkları aldım. Büyükleri vardı arkadaşlar. Ama tabii ki büyüklerine çok yüksek fiyat çekiyorlar. Bunlar bile çok ucuz değil yani. Öyle olunca da dedim küçük alalım, işte 1-2 yıl büyütürüz. Yani bir de yavaş büyüyorlar. Bol bol güzel yemle bakacağız bunlar artık arkadaşlar.
Bakalım. Su değişimini falan bol yaptık mı hızlı büyür diye düşünüyorum. Şimdi bunları nereye koyacağız? Küçük boy oldukları için küçük akvaryuma koyabilirim. Şu alt akvaryum biraz soğuk oluyor arkadaşlar. Bunlar 22, 23, 24 derece sınır arkadaşlar bunlarda. Daha üzerinde afallıyorlar, mallaşıp ölüyorlar. 25 dereceden sonra ölebiliyorlar. Bilginiz olsun. Yani bunları besleyecekseniz serin bir akvaryumunuz olmak zorunda. Şurası 22-23 derece civarı arkadaşlar. Belki 1-2 tane şuraya atarım. Şurası ve şurasını atıp atmama konusunda kararsızım ama şuraya da belki bir iki tane atsak güzel olur aslında. 2, 4 etti. Sonra içeride biliyorsunuz bizim burada oranda akvaryumumuz var. Buraya belki bir 3-4 tane atarım. Burası da 23-24 gibi gördüm ama tam sınır seviyeleri. Olmadı bir 2-3 tane de buraya atacağım. Bir 7-8 tane buraya attıktan sonra kalanını arkadaşlar dışarıdaki havuzumuza atacağım. Çünkü dışarıdaki havuzumuz en serin yer. Zaten hepsini oraya atmak için aldım. Biliyorsunuz havuzda bir önceki videoda temizledim. O şekilde geri kalanını dışarıdaki havuza atacağım. Şimdi bunlara ben bir hava taşı bağlayacağım arkadaşlar. Biraz bu ortamın ısısına şeyine alışsınlar. Sonra 3 kovamız var. 3 akvaryumu aşılayabiliriz. Bir bakacağım işte onun çaresine. Bir aşılama yapacağım hepsine ayrı ayrı. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yakından bir son kez göstereyim size mersin balıklarını. Zaten biliyorsunuz ki büyükleri vardı önceden bizde. Bunlar ben de 10 santim diye aldım da hani 10 santim dedim biraz iridir falan, hakikaten küçükmüş yani. Ama sağlık olsun dediğim gibi. Bu arada şunu söyleyeyim, 10 alıyordum normalde arkadaşlar. 15 bile almayacaktım. Bir ölüp ölmeme konusu muadil. Bir de aşırı sorun oldu arkadaşlar. Hani dedim ki sırf YouTube'a şimdi video çekeceğim. Bir sürü sorun olacak. Dedim 2-3 tane isteyen olursa böyle hızlı davranan arkadaşı da 2-3 tane sahiplendireceğim arkadaşlar bunlardan. Ama dediğim gibi 2-3 tane fazlasını vermem yani. Veremem de. Çünkü zor buldum. Ha bir daha bulabilirsem, bir daha aynı yerden rica edip getirsem çok isteyen arkadaş olursa veririm. Ama oraya da tabii yönlendiremiyorum sizi. Bir de öyle bir durum var yani. Aradan bir rica ile falan zar zor getirttik. Durum böyle arkadaşlar. Ben bunları aşılarken falan size gösteririm ama dediğim gibi yani 2-3 tane falan verebilirim çok isteyen olursa. Sırf o yüzden 5 tane fazladan aldım yani. Ben 10 tane alacaktım. Dedim 3-5 fazladan alayım işte ise gelmişken yol parası falan veriyoruz. Şehir dışından geliyor. Dedim geldiğine falan değsin. Çünkü YouTube'a video çekince isteyen çok olacak tahmin ettiğim için. Bu şekilde bir <laughs> öngörü düşündüm yani. İnşallah sizin de hoşunuza gider diye düşünüyorum. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi bu akvaryuma koyacaklarımız aşılandı. Hatta buradaki orandaları da şöyle bir göstereyim size. Bunların sayıları biraz çoğaldı burada. Biraz daha diğer taraftan güzel orandaları bu tarafa doğru ayırdım. Daha iyi form olanlar diyeyim arkadaşlar. A+++ <laughs> kalite gibi ayırdım arkadaşlar buraya.
Şu taraf, şu iki taraf <laughs> iyi kalite. Diğerler arasında işte orta kalite diye şunlar tek kuyruk mesela, normal Japon gibi falan diye ayrım yaptım ben hep. Şu üst tarafta yeni getirdiklerimi hatta ışığı açmışken bir daha göstereyim. Bakın burada da çok güzeller var, limon kafalar. Hatta buradan da bu tarafa atmak istediklerim oldu. Ama onları da yine birazını satacağım. Çok güzeller var çünkü içinde isteyen olursa. O yüzden birazcık şimdilik beklettim. Bir de burası çok kalabalık olmasın diye arkadaşlar. Çok da fazla atmak istemiyorum. Çünkü ne kadar kalabalık olursa o kadar çok temizlik yapmak zorunda kalırız. Durum böyle. Şimdi Mersinleri hemen bir yakalayalım arkadaşlar. Tabii hepsini bir yakalayabilecek miyiz? Onu da bilmiyorum ama şöyle bir deneyeceğiz artık. Hepsini bir yakalamak zor oldu arkadaşlar. O yüzden size böyle böyle göstereceğim. Hadi bakalım, çok uzak yerden geldiler. İnşallah suya alışma konusunda sıkıntı yapmazlar. Yani bir yarım saatten fazladan beri aşılıyorum. İnşallah sıkıntı çekmeyiz.
Diğerinde
Saldım arkadaşlar, size öyle göstereyim. Dediğim gibi yani tam üst sınırda aslında burası sıcaklık olarak. İnşallah bu sıcaklıkta sıkıntı yaşamazlar diyelim. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Benim o büyüklerim bayağı bir minyatür arkadaşlar. Hep büyük beslediğim için bunlar bayağı bir küçük geldi bana. Bakın iki diğeri de orada. Hatta bir tanesi de şu biraz daha rengi koyu olan. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi ışığı da kapatacağım zaten. Bunlar burada biraz stresini falan atsınlar. Şöyle göstereyim size. Oranda da bize poz veriyor. Geliyor burada kadrajı kapatıyor. Şöyle biraz buraya gelsinler, onları çekmeyi bekliyorum. Arkaya doğru gidiyorlar. Neyse. Bak oranlara da geliyor arkadaşlar. Buraya doğru yem vereceğim sanıyorlar. <laughs> Ama şimdi yem vermeyeceğim. Bir de diğer taraftakileri atalım hemen. Burada ışık yok arkadaşlar ama daha doğrusu uzatmam yok burada. Işığım var da ışığı uzatmaya takmam lazım ama şöyle size yandan gösterebilirsem bir yandan göstereyim arkadaşlar. Şöyle iyi güzel gözüktüler yani. Buraya da 3 tane saldım arkadaşlar. Bir tanesi deli gibi dolanıyor. Birisi aşağı indi zaten gördüğünüz gibi. Bir tanesi de şu üstte. Bir de şuradan şöyle uzaktan göstereyim. Buranın ışığını açtığımda ileride size daha detaylı göstereyim. Burası da büyük olduğu için arkadaşlar, Mersinler küçük olduğu için şimdi 3 tane saldım. Şuraya da salacağım demiştim. Şimdi aklıma geldi video çekerken. 2 tane de oraya salsam iyi olurdu aslında ama diğer kalanını havuza aşıladım. 2-3 hafta sonra falan biraz daha dağıtırız akvaryumların sıcaklığına göre. Çünkü dışarıdaki havuz biraz daha soğuk olacak. Buradaki akvaryumlar bir tık daha sıcak olacaktır dışarıya göre. O yüzden dışarıda büyümeler aslında onlar açısından daha iyi. Ama duruma göre belki bir iki tane de buraya salabilirim ilerleyen süreçte.
Evet arkadaşlar, Mersinleri şöyle aşıladım. Şimdi bir hepsini büyük ihtimalle yakalayamam tek de ama yakalayabildiğim bir yakalayayım.
İyi ki hepsini yakalayamam dedim. Neredeyse hepsini yakaladım. Şöyle size salarken bir göstereyim. Vallahi saymadım ama kaç tane var. Sizle beraber sayarız şimdi. Şöyle gidiyorlar arkadaşlar. Bu havuz onlara çok iyi gelecek büyük ihtimalle. Havuzun suyunu az daha dolduracağım arkadaşlar ama şu anda suyum yetmedi. Az daha dolduracağım. Bir 40-50 litre kadar daha. Ondan sonra daha güzel olacaktır. Elimde dinlenmiş suyum tam yetti yani. Daha dinlenmiş suyum yok elimde. Şöyle son kalanı da bir salayım arkadaşlar. Şu anda gezmeye başladı Mersinler. Hatta hepsi bu tarafa toplandı.